Hala içeceklerimizi unuttun. Ay, unutmuşum elimde. Alice bu senin. Alex bu da senin. Neyse. Ya Lea, teşekkürler, çocuklara bir sürü şey aldın. Ay hiç olur mu? Canım benim ya. Neyse. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyordum ya ben? Bugün sizlerle birlikte bu bir tanışma videosu olacak. Benim adım Lea Flower. Ay heyecanlandım. Benim adım Lea Flower. Bunlar da ailem. Bu benim abim. Yani abim dediğime bakmayın. Benden 3 dakika büyük. Bunun adı David. Bunun adı Mia. Bu da benim şeyim, gelinim olur. Bunlar da benim yeğenlerim. Bunun adı Alice. Bunun adı da Alex. Ya bu dediğime çocuklar kusura bakmayın. Yok hala olur mu? Neyse. Evet arkadaşlar, sizin için çok güzel Toca Life World videoları çekmek istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Yani videomu beğenirseniz abone olun, like atın. Beğenmediyseniz de abone olmayın, like atmayın. Yani istediğinizi yapın. Ay ben bunu niye aldım? Evet. Yani öyle. Size güzel videolar çekeceğimden eminim. Evet, görüşürüz.